Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün arkadaşlar serinin 12. bölümünü çekiyoruz. İnşallah 12'dir. Giriş yanlış yapmayayım da 12 değil mi lan? Arkadaşlar şu an kasma yerindeyim. Kasıyordum da bir video girişi buradan yapayım dedim de. Şimdi arkadaşlar ne topladık biliyor musunuz? Şu şekilde göstereyim. Heh. Şimdi ben buraya gelmemin sebebi buydu. Arkadaşlar bu gördüğünüz bir scam. Kesinlikle bir scam yemeyin. Çünkü bu 428K etmez. Bunun edeceği fiyat 10K 15K. Sakın gidip de Christmas böyle eşyalarını almayın. Alacaksanız sadece Titanic Gift alın arkadaşlar. Titanic Gift'ten başkasını almayın. Sadece Titanic Gift alın. Bunun haricinde hiçbir bunu almayın, bunu almayın. Bunlar değersiz arkadaşlar. Bundan hücme çıkmadığı için değeri de çok fazla yükselmez. Bilginiz olsun. Tamam mı? Yani en fazla olur 150 k olur, 200 k olur. İki katı kar bırakır tabi. 2000-3000 tane toplarsanız o ayrı. Kar bırakır ama kesinlikle bunları almayın arkadaşlar. Kesinlikle bunları almayın. Lütfen almayın. Almayın, almayın, almayın. Bak video başına diyorum ha, bak alma, alma, alma. Bu 428K değil. Bilginiz olsun. Hatta bunu satmaya çalışacağım da satmayacağım da hatta. Ya birilerini scamlemek de istemiyorum. Bunu satmak scamlemektir yani arkadaşlar. O yüzden kesinlikle bunu satmayacağız ve almayacağız da, bilginiz olsun arkadaşlar. Okey. Şimdi topladığımız eşyalar zaten kitapları saymama gerek yok. Burada topladığımız eşyalar zaten burada 17 tane spinning wheel diğer videodan kalmıştı arkadaşlar. 6 tane bitki tohumu var. 4 tane anahtar parçası var. 3 tane de normal anahtar var. Güncelleme yok, bari video çekelim dedik ya. Şuradan 54'e ben bir gidiyorum hızlı bir şekilde. Ondan sonra Trading Plaza'ya gidelim. Evet, burada çöp hiçbir şey yok. Arkadaşlar size çok güzel bir şey göstereceğim. İzleyin şimdi. Bak bu kardeşimiz, şu gördüğümüz kardeşimiz bugün scamlenmişti, tamam mı? Scamlenmişti. Ben de ona gittim hediye aldım. Şu şekilde göstereyim ben. Hediye aldım ya, hediye verdim, sorry. Şu şekilde hediye verdim. Bakın. Gördünüz mü? Bunların hepsini bu arkadaşa verdim. Ve bu arkadaş da gitti kendine Titanic Gift almış. Titanic Gift almış. Bak Titanic Gift'i aldıktan sonra bir tane huge pet çıkmış arkadaşlar. Gördünüz mü? <laughs> Önemli değil. Önemli değil. Abicim bu Hugen'i de scamletme. Keyfine bak. Tamamdır. Vallahi çok mutlu oldum ya. Çocuk 3 pet çıkartmış kendine. Vallahi mutlu oldum ya. Adamsın lan. Evet abi, Potion Popple. Potion Popple ne lan? Pet miydi lan bu? Bu pet değil mi? Evet, pet değil mi? Evet, onu pet. Bu mu? İksir potion. Oğlum bitmiş ki bende pet. Sana al büyücü vereyim. Al lan hepsini vereyim. Yok şu 2000 lira falan vereyim. Al. Potion yok ama bu var.
Kaç K ediyor? 200K ediyor. Çocuk 90K göndermiş. Tamamdır. Abi elimden gelen bu kadar demiş. Eksi 40K demiş. İzleyenler abone olsun demiş. Teşekkür ederim. Abi bu kadar games var demiş. Elimden gelen bu huge verir misin? Arkadaş ekler misin? Arkadaşlar huge çekilişi Gerosland'da arkadaşlar. Huge çekilişi Gerosland'da her videoda size göstermek zorunda kalıyorum ama. Arkadaşlar hugepet çekilişi Gerosland'da bak burada, tamam mı? Çekilişler var. Buna tıklıyorsun kardeşim. Buraya geliyorsun, tamam mı? Buraya geldiğinde şuraya Roblox'taki ismini yazıyorsun. Sadece şu kısma, şuraya. Tamam, Roblox'taki ismini yaz gitsin. Tamam, sadece Roblox'taki ismini yaz. Orada hugepet çekilişine katılırsın. Okey. Elmas abi. Scamlendim abi. Abi gem. Abi bu da. Biraz gem. Hediye abim, elimde huge var bir tane. Ona offer da versene. Huge. Göstersene huge'ünü. Göster de bir offer verelim. Arkadaşlar elinizden gelen diye bir şey yok arkadaşlar. Göndermek zorunda değilsiniz ama gönderdiğiniz zaman ne göndermenizin hiçbir önemi yok. Kızmam asla. Teşekkür ederim bu arada hediyeler için. Kasılamıyorum, bırakıyorum. Ya nasıl kasılamıyorum bırakıyorsun ya? Allah aşkına trade yap o zaman. Benim ilk videomdan başla. Biz bunun gold'unu 9 milyon almıştık değil mi? <laughs> Bunu şunu almıştık değil mi? 9 milyon almıştık. <laughs> 1 milyon karımız var buradan. Şunun piyasası biraz düşmüş ya. 200K'ya falan düşmüş. 14 milyon almıştım onu. Evet, şurada ben biraz ürün satayım arkadaşlar. Şimdi şu 3 taneyi bekle. 50K. 50K. Oğlum bir durun lan daha, bismillah bismillah. Dur. 50K. Offer var mı abi? Oha dur oha dur dur. Ha bu geçenki çocuk. Bir önceki videodaki çocuk. Hepsini. 6 milyon bu. 6 12. 6 da bu 18. Bunu versek üstüne de bir tane 18. Şöyle bir şey yapsak. Bir bunu verdim. Bir de bunu veririm. 20 milyon. Al sana 20 milyon. Arkadaşlar 6.5 bu. Tamam mı? 6.5 da bu 13. İkisi birbirini tamamlıyor zaten. 13. 6.5 da bu 19. 20. Benimki de verdim zaten 20. Şu an tam offer. Oğlum 3 tane farklı pet veremem. 3 tane farklı pet isteme. Ne vereyim ki sana? 3 tane Hellrock mı vereyim yani? Ne vereyim yani? Ne vereyim? 3 tane farklı pet. O zaman şöyle bir şey yapalım. Şunu vermesi de olur aslında da. Fark etmiyor şu an. Evet, ne diyorsun? İşte petlerimizi değiştirmiş oluruz. Yok abi sağ ol. Oğlum dalga mı geçiyorsun benimle? Puşt ya. <laughs> Yürü git lan. Direkt bir daha sana trade yapmayacağım. Arkadaşlar bu tür offerlarda, tamam mı? 1 milyona yakın bir elmas karınız olması lazım ki verdiğinize değmeli arkadaşlar. O yüzden bu tür offerlarda dikkat edin. Karşılığında pet vermiyorsa, bu şekilde eşya veriyorsa en aşağı 1 milyon elmas karınız olması lazım. Bu tür arkadaşlar trade'lerde. Anladınız mı? Evet şu an abi Dragon 1 M diyor ve şunu bunları satmak uzun sürecek. Karım yok. Evet 420k olur mu? 420k olur mu? 420k olur. Şunu 420k'ya alayım. 420k. 410k gönderme parası birlikte 420k. O2B Arsenal'a gönderdim. Evet başka ekip var mı? YouTube'dan abone olun yoksa sizi yerim demiş. Teşekkür ederim abim, adamsın. Elmas verir misin? 210k olur mu? 210k olmaz abicim maalesef, tekrardan söylüyorum. Gift'i hediye demiş. Son elmas sana hediye demiş. Son elması da gönderme abicim. Teşekkür ederim ama son elması da gönderme. M'den gelen bu eksi 40. Yani baktım mailler yine tekrardan devam ediyor arkadaşlar. Almamıştım ya onları. Arkadaşlar bak 900k üstü olur mu demiş. 900k üstü olmaz çünkü bu bir scam arkadaşlar. Bunun değeri 15k. Bilginiz olsun arkadaşlar. Lütfen bu şekilde scamlenmeyin. Abi devam var. Abi 100, 145k gem demiş. 134k abicim bunun fiyatı. İyi ki var ya elmas değeri var üzerinde ha. Yoksa var ya alacağız anasını satayım. Abi hiç olur mu? Elmas daha olur. Hiç olmaz abicim buna. Başka neyimiz var? Şunu 185k'dan koyacağım. 185k. Şunu da 135k'dan koyuyorum. Evet herhangi bir... Evet bu var değil mi bir de? Bir de şunu koyacağız da yetmiyor galiba. 520k'dan. Evet 520k'ya da listeledik. Güzel bir şekilde bu listemiz kalsın arkadaşlar. Burada satıldığı zaman zaten ne kadar olacak? 300k 1 milyona yakın bir elmas oluyor. Ya bunlar sattığımız zaman 2,5 milyon bir elmasımız oluyor. Güzel. Arkadaşlar 259k'dan gider mi bu ya? Harbi harbi yani 259k'dan mı aldınız? 200k'lık peti ya. Artık bir hafta sonra satarsın sen o peti veyahut da 2 hafta sonra. Arkadaşlar bu arada size bir şey diyeyim mi? Yumurtanız varsa, elmasınız varsa arkadaşlar, elmasınız varsa yumurta toplayın. Şu an en ucuz yumurta fiyatları bu arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bak kitap hem kitabı sattı hem de bana 170k elmas verdi. Kitap da bizim işimize yarayacak. Çünkü ileride birleştireceğiz kitapları, toplu bir şekilde kitap satacağız. Kitabı değiştirsem vermem. Bak vermem, hiç uğraştırma beni. Kitabı değiştirsem vermem. Bak cinlik yaparsan bak. Bak hele bak ne verdi gördün mü? Ya bu da bizi salak sanıyor, tamam mı? Ben normalde 5K'sında 10K'sında değilim bak kesinlikle. No. No thanks.
Ben 5K 10K'sında değilim arkadaş ama böyle kandırılmayı sevmiyorum arkadaş. Adam akıllı. Diğer kitabı koy kardeşim. Okey. Ya vereceksin 10K oğlum, beni yorma. 160K lan oğlum, yürü git ya. Tam bir var ya. Tam bir trek ya. Tam bir trek anasını satayım ya. Şimdi bunun değerine bir bakalım arkadaşlar. Huge Clover. Arkadaşlar bakın gördünüz mü? Değeri 9 milyon elmas. Gördünüz mü? Adam burada bir scammer daha 27 milyon. Bak şu şekilde göstereyim ben size. Gördünüz mü? 27 milyon. Gold değil, Rainbow değil arkadaşlar. Gördünüz mü? 27 milyon ama burada gördüğünüz üzere 9 milyon. Bu alınmaz arkadaşlar. Rainbow bile 40 milyon yani. Buna vereceğim teklif ne biliyor musunuz? Ah. Vereceğim teklif bu. <laughs> No. No bro. You pet. Pet. Neydi bunun ismi? Eksi. Neyse salla gitsin. Yazıyı bile yazamadım. <laughs> Okey. Arkadaşlar gördüğünüz üzere scam'in nasıl bir şey olduğunu öğrendiniz artık. Harbi harbi her yerde scam var. Yani illa scam'ler arkadaşlar böyle tezgahın başında beklemek de olmuyor. Harbi harbi tezgahın başında beklemek de olmuyor. Petten değerlerini bir anda yükseltiyorlar, bir anda düşürüyorlar. Bilginiz olsun. Çok büyük zararlar edebilirsiniz. Ha, satılıyor vallahi. Harbi harbi satıldı ya lan. Kanka bir dur, bir dur. Şikebi dom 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 dom. Bir dur. Adam açtı ya lan. Lan buradan bir tane çıksın var ya, ben ağlarım. Aga be. Lan şuradakine teklif ver. Çocuğa bak lan. Tüh, şu yumurtayı ben niye oraya koydum ki? 1.7 milyon. Kanka al şunu al. Şiki bir tuvalet. Evet, 6.5 milyona yakın bir elmasımız oldu. Aga be. Adam aldı ve çöp çıktı. Adama çöp çıktı aga. Evet, mesela şunu göstereyim ben. Bakalım neon köpek ne kadar. Arkadaşlar neon dog'un değeri 280K. Buradaki değeri arkadaşlar 1.4 milyon. Yani kesinlikle almayın. Harbi harbi almayın yani. Ya var ya, şu value sitesi olmasa var ya hepimiz kazıklanacağız ha. Vallahi hepimiz kazıklanacağız. 7 milyon demiş. Bu alınır mı? 6.8 Golden. Bak golden olduğu için lahmacun. Ben buna lahmacun peti diyorum arkadaşlar. <laughs> Lahmacun peti. Kimmiş bu? Sharon. Shenzi. Shenzi. Shihenzi. Zaten trade yapıyormuş bu kardeşimiz. 1.6 milyon. Alayım ben bunu. 1.6 2. Kaç tane koyacak? Evet, bence alayım ya. Alayım aga.
Hatta şu şeye ben bir teklif vereyim. Gel kanka. 4 milyon 600, 4,5 milyon. Hı. Yok, 4.5 milyon. 4,5 olmaz ya, o kadar da adam. Al. Kanka 4,5 artı bu. Vallahi kabul etti lan. İyi al. Okey. 100K bu, 50K da bu arkadaşlar. 150K, 250K, 300K, 300K, 800K, 1,5 milyon. Ok. Şu çöpleri vereceğiz. İlla çöpleri doldur diyor. Aga bak, illa çöpleri doldur diyor. Tamam mı? Al bunu da veriyorum. Bunu alan olmaz zaten. Ondan sonra şunu vermek istemiyorum. Şunu vereceğim. Al aga çöpleri al. İşte çöpler bu şekilde değerli oluyor arkadaşlar. Serimiz ya almadı çocuk. 990K mı? 1 milyon. Aga be, vermedi. 1700 çarpı 5 eşittir 8,5 milyon. Aa oluyor. Evet, 8,5 milyon. Kabul edecek mi acaba? Not. Not kanka. Not kanka. Trade'e gelsene lütfen. Evet, şuradan başka bir pet arayalım. Huge petlerden bir tane arayalım. Huge pet. Ha geldi. Teklif geldi. Tamam kanka. 1, 2, 3, 4, 5. Artı 200K. Okey, huge. Huge. Huge Ninja. Kanka veriyorsan ver. Öf, 1.1,5 milyon, 1.3 milyon elmas oldu. Ya kanka ver onu ya. Ver onu, çok güzel ya. O pet çok güzel. Niye vermiyorsun ya? Vermiyor aga. Evet, elmasımız arkadaşlar 1.3 milyon oldu. 99K 1.4 milyon olur. Şu yumurtalardan birini alırım ama ben yumurta artık istemiyorum. One more. Bir saniye düşün bakalım kanka. Düşün. 4 tanesi. Orgames. Aga bak, bunun 1.7'den satmaya kalksak aga. 1.7 çarpı 4 eşittir 6.8. Bunun fiyatı nokta 6.6. Ek 1.7 milyon. 1.7 milyon bro. Tutan 6 6.7 milyon. Total 6.8 milyon. Bence daha mantıklı. Evet, adam eggler satılıyor bu arada. Lol. Aa, kabul etmedi. Push'ta bak lan trek. Ne oldu, satıldı mı? Satıldı mı? Bu arada ben şu eggleri satayım ya. Teklif ver bakayım.
Offer. Bunlar mı abi? Bunlar olmaz. İmkanı yok, olmaz. Abi bana bunlar bak, bu da benim taktiği yapıyor. Çöp veriyor ya. Puşta bak ya. Benim taktiği veriyor. 400k bu aga. 350k da bu. 750k. 850k, 900k, 1 milyon. Şuraya bir 5 milyon elmas koyması lazım. Şöyle 4 milyon elmas koyarsa okey bak. 4 milyon elmas koyarsa belki 4,5 milyon falan. Kanka ne yapıyorsun? Çöpleri dolduruyor arkadaşlar. Bu da çöpçü. Vallahi çöpçü. Lan oğlum bunlar ne böyle ya? <laughs> Evet şu an basıyor çöpleri. Bunu veriyor ya. Potion 1 veriyor çocuk. Yani bunlar ne? Bildiğin çöpe döndük ha. Harbi harbi çöpe döndük. Evet kanka. 6.3 milyon elmasımız oldu. Şunu hemen almam lazım. Evet arkadaşlar, aldık yumurtamızı. Bir önceki videodan daha uygun aldık. Evet, alabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar evet, videonun sonuna geldik. Bütün elmasımızı harcadık. Aynı zamanda da 6 tane yumurtamız oldu. Güzel. 10 tane de hugepetimiz var arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Büyük ihtimal bir sonraki videoda hugepetlerin hepsini satmayı düşünüyorum. Hepsini satacağım arkadaşlar. Bunu sattığım hugepetlere de egg alacağım. Egg de zaten haftaya piyasası çok fazla yükselecek. 2,5-3 milyona çıkar bu eggler. Yani ben burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yani ben burada arkadaşlar 10 tane hugepetimi satıp, tamam mı? Hugepetlerin değerleri az yükselir ama yumurtaların değerleri tavan olacak. Buradaki yumurta arkadaşlar kalkacak bildiğim kadarıyla. Yeni bir yumurta gelecek. Yeni bir yumurta geleceği için arkadaşlar bu yumurtalar kalktığında piyasada bulunmayacak. O yüzden piyasa değeri çok fazla yükselecek bu yumurtanın. Öyle bir plan yapmayı düşünüyorum. Çünkü ben burada kaç tane hugepet'im var? Mesela bak, bu hesap yapalım. 5500. 5500 bu arkadaşlar. Artı kaç bu? Şu ne lan? Onun fiyatı ne? Evet, 9 10 milyon da bu arkadaşlar. Artı 10 milyon. Bu ne kadar? Artı 10 milyon da bu aga. 14 milyon da bu. 14. 6.6,5 da bu. Bekle, 14. 14 eşittir 6, 6.5, 6500 de bu. 46,5. 6 milyon da bu. Artı 6 milyon. 52 milyon, 5 milyon da bu. Artı 5 milyon. 57 milyon artı 5 milyon. 62 milyon. Ondan sonra 6 milyon da bu. 6 milyon da bu. 68. 7 milyon da bu. Arkadaşlar şu an 75 milyon nakit elmas toplayabiliriz. Şimdi 75 milyon elmasla biz tekrardan gelelim. Bak.
75 milyon değil mi? 75 milyon bizim elmasımız var. Bunu aga 1.6'ya böl. 1.6 bize 46 tane, 47 tane bize 47 tane yumurta verir. Artı 5 de bizde var. 52 tane. Şimdi biz bu 52 tane yumurtayı, tamam mı, çarpsak 2 milyondan 104 milyon elmasımız olur. Yani 75 milyon elmasımız bir hafta sonra bize 104 milyon olarak döner aga. Harbi harbi döner. Ama işte ben video çekemem. Videolarda ufak ufak eşya satarız. Öyle yaparız büyük ihtimal. Sizden gelen eşyaları satarım ben videoda. Tamam mı? Ve bunları da satınca arkadaşlar bunları gördüğümüz en ucuz yumurtalar alırız. Şimdi ben arkadaşlar bütün huge'leri satacağım. Bilginiz olsun, almak isteyenler varsa gelsin alsın vereyim. Bu hafta içerisinde hepsini satıyorum. Bak bu hafta içerisinde hepsini satıyorum. Almak isteyenler varsa güzel bir elmas teklifi. Güzel bir elmas teklifi sunsun arkadaşlar. Tamam mı? Elması satarım aga. Bana çer çöp vermeyin. Tamam mı? Elmas gönderen varsa veyahut da buna 3 tane 3 bet vermek isteyen varsa versin mesela. Buna 3 tane 3 bet veririm. Buna 2 tane 3 bete veririm. Buna 2 tane 3 bete veririm. Bunların elmas değerleri belli zaten. Okey, al. Golden. Tamam, al. Evet. Neymiş? 500K bu. 800K. Bu şey aga scam 2,5 milyon. Bak aga. Oha lan. Bu harbi harbi. Bu ne lan? Yaban mersini. Oğlum dur, yaban. Bu petin ismi neydi ya? Şu petinin Türkçesi neydi ya? Olmaz aga ya. 2,5 milyon. Ya yok yok, uğraşamam. Olmaz kanka, teşekkür ederim. Evet. Diğeri hediye demiş. Abi video demiş. <laughs> Tamam, teşekkür ederim, sağ olun. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Hesabımızı kitabımızı yaptık. Haftaya büyük bir vurgun yapacağız güncellemeden sonra. Çünkü yumurtaların fiyatlarının yükseleceğini düşünüyorum. Yumurtaları da teker teker satarız video içerisinde. Güzel bir akış olur. Bilginiz olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hugepet çekilişi Gerosland'da arkadaşlar. Elmas çekilişi Discord'da arkadaşlar. Yine YouTube'daki yorum yapanlarda 100'er K elmas gönderiyorum. Videoyu sonuna kadar izleyenlere de 100'er K elmas gönderiyorum. Ve hatta Exclusive Pet gönderiyorum. Bu videoda göndermedim. Çünkü neden de bilmiyorum. Neden göndermedim. Bugün trade'e adapte olmuştum. Bundandı galiba. Fazla maile böyle konsantre olamadım. O yüzden hediyeyle göndermedim arkadaşlar. Kusura bakmasın. Onlara yine bir güzel bir sürprizim olacak. Evet, videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Adamın dibisiniz lan. Gerçi buraya kadar izlemezsiniz videoyu biliyorum ama buraya kadar izleyenler, tamam mı? Buraya kadar izleyenler ne yazsın? Knife Cat yazsın arkadaşlar. Buraya kadar izleyenler Knife Cat yazsın. Bakalım öğreneceğim. Ben buraya kadar izlediyseniz, tamam mı? O kişilere 100'er K elmas göndereceğim. Knife Cat yazacaksınız. Altına da Roblox'taki isminizi yazacaksınız. Okey. Bundan sonra videolara bu şekilde vereceğim. <laughs> Hadi görüşürüz.